Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girince çok büyük sıkıntılar yaşadı. Birçok cepheye asker gönderdi. Bu durumu fırsat bilen İtilaf devletleri Ermeni çetelerini kışkırttı. Ermeni çeteleri Anadolu'da genç yaşlı demeden önüne geleni vahşice katletti. Bu olay tarihe Ermeni mezalimi olarak geçti. Bu vahşet Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesine sıçradı. Ermeni zulmünün önüne geçebilmek için Osmanlı Devleti yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte Tehcir Kanunu'nu yayınladı. Dönemin kaymakamı Kemal Bey bu kanununu uyguladı. Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey'e iftira atılıp Ermeni halkını katletmekle suçlandı. Haziran bin dokuz yüz on yedide İzmit'te görev yaparken görevinden alınıp hakkında dava açıldı. Kemal Bey iddiaları reddetti ve Ermenilere zulmetmediğini açıkladı. Mahkemeden beraat etti, görevine geri döndü. Bu olaylar sürerken savaşın sonuna gelinmiş, İngilizler İstanbul'u işgal etmişti. Ermeni dostlarının iddialarını destekleyerek olayın tekrar Divanı Harp Kurulu'na taşınmasını ve Kemal Bey'in yargılanmasını istedi. İngilizlerle arasının bozulmasını istemeyen damat Ferit Paşa isteklerini kabul etti. Ermeni Dostları Derneği Mehmet Kemal Bey'in aleyhinde birçok yalancı şahit bulmuştur. Davanın hakimi Hayret Bey, İngilizlerle vicdanı arasında kalır, vicdanını tercih eden Hayret Bey istifa eder. Yerine İngilizlerle arasından su sızmayan Mustafa Paşa atanır ve idam kararı verir. Verilen idam kararı sekiz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Damat Ferit Paşa tarafından anında onaylanır fakat Padişah Vahdettin'in imzası gerekmektedir. Hayret Bey gibi düşünen Padişah Vahdettin Şeyhülislam'a danışır. İlk başta tereddüt eden Şeyhülislam Mustafa Sabri fetvayı verdi. Her şey tamam olunca Vahdettin idamı onayladı. Ermeni çeteleri adım adım zafere ulaşıyordu. İdamın onaylandığını duyan Ermeniler bayram edip çabucak idam edilmesini istedi. İki gün sonra Beyazıt Meydanı'nda Türk halkı ayaklanmasın diye gizlice idam edilir. Görevi sadece verilen emri uygulamak olan vatansever kaymakamımız İngilizlerin emriyle hainmiş gibi idam edildi. İnfazından İngiliz ve Ermenilerin haberi olup babasına dahi haber verilmemiştir. Babası Kemal Bey'i tesadüfen geçtiği Beyazıt Meydanı'nda asılırken gördü. Bu ve bunun gibi olayları kaldıramayan Türk halkı kısa süre içerisinde Atatürk önderliğinde kurtuluş mücadelesi vermiş ve galip gelmiştir. on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi haksız yere asılan Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey'e şehitlik unvanını vererek onurunu geri vermiştir.